İki tane çocuk. Daha minnacık yürekleri olan, daha görecek çok güzel günleri olan. Bir tanesi teröristlerin yerine askerleri söyleyen, akabinde çıkan çatışmada minnacık yüreğinden vurulan, şehadet şerbetini yudumlama şerefine nail olan, pırıl pırıl gülen, insanların en hayırlısı olan peygambere komşu olacak olan, yaşı küçük ama yüreği dev gibi olan masmavi gözlü yiğit. Bir diğeri gezi olaylarında bakkala giderken polisin attığı gaz bombasının başına isabet etmesi sonucu iki yüz küsür gün komada kalan ve neticesinde daha fazla dayanamayıp ruhunu teslim eden yüreği güzel bir çocuk. Neticede iki çocuk ve iki zamansız ölüm. Hiçbir zaman tasvip edilmeyen bir durum oldu. Neticesinde çocuklarınızı, çocuklarımızı, çocukları kavgalarınıza ortak etmeyin. İdeolojik çatışmalarınıza çocuklarımızı ortak etmeyin. Vay senin tarafının çocuğu, vay benim tarafımın çocuğu. Vay senin tarafının çocuğu terörist, vay benim tarafımın çocuğu kahraman. Bırakın, bırakın Allah aşkına. İkisi de yüreği minnacık, dev çocuklar. Allah hepsine rahmet eylesin. İyi ki Eren, iyi ki Berkin var.